Bitter çikolatayı benmari usulü eritin. Streç film üzerine bir süsleme şekillendirin. Beyaz çikolatayı da aynı şekilde eritin. Bitter çikolatanın üzerine dökün. Bisküvileri ambalajından çıkarın. Blender kabına kırın. Bisküvileri öğütün. Tereyağını parçalara kesin. Mikrodalgada eritin. Bisküvilerin üzerine dökün. Nutella ile karıştırın. Süt ekleyin. Elinizle karıştırın. Streç film üzerinde dikdörtgen bir taban şekillendirin. Sıvı kremayı kaseye dökün. Pudra şekeri ekleyin. Kremayı sertleşene kadar çırpın. Yoğunlaştırılmış süt ekleyin. Kremayı karıştırın. Eşit bir kat kremayı sürün. 2 muzu soyun. 2 muzu bir kenara yerleştirin. Sıkıca sarın. Ruloyu 1 saat soğutun. Ruloyu çikolataya bulayın. 2 saat soğutun. Sütü tencereye dökün. Şeker ekleyin. Vanilya esansı. Kakao ile karıştırın. Bitter çikolatayı küçük küçük doğrayın. Tencereye ekleyin. Bardağa dökün. Sıvı kremayı kaseye dökün. Pudra şekeriyle çırpın. Bir sıkma torbasını kremayla doldurun. Sıcak çikolatayı çırpılmış kremayla süsleyin. Bitter çikolatayı rendeleyin. Nane alın. Ahududu. Rulo muhteşem görünüyor. Daha fazla ferahlık için tatlıyı ahududu ve nane yapraklarıyla süsleyin.